Merhaba, ben Yeşim. Tarz Meselesi'ne aslında bugün balkonuma hoş geldiniz. Bu videoyu balkonda çektiğim için köpek sesi, horoz sesi, araba sesi, hatta bazen satıcı sesi gibi tuhaf sesler duyabilirsiniz ama bu seferlik idare edeceksiniz artık. Şimdi ben balkon dekorasyonu için biraz geç kaldım aslında ama bunların birkaç sebebi var. Birincisi zaten yaz çok geç geldi. İkincisi ben sonrasında tatile çıktım ve bir türlü burayı böyle bir toparlayamadım. Ondan sonra dedim ki ben videoyu çekeyim. Yani daha doğrusu balkonumu dekore ederken video çekeyim. Böylece biraz hem kendimi motive etmiş olurum hem de sizinle hem daha öncesinde balkonumu dekore ederken hem de şimdi bu yeni sezon için neler yaptığımı paylaşayım. Bu aynı zamanda yaz dekorasyonu isteyen insanlara da cevap niteliğinde olacak. Çünkü benim bugün balkonum için yaptığım şeyleri siz odanızda, tabii ki evinizde de değerlendirebilirsiniz. Zaten bugün basit şeyler yaptım. Onları paylaşacağım sizinle. Bu arada şu an karşımdan gün batıyor ve benim balkonumun en güzel saatleri bunlar. Zaten sanırım bu eve taşınmamın sebebi bu balkondu. Yani bu eve gelip bu balkonu görüp bütün İzmir Körfezi'ni gören bir balkon manzarası var. Burayı görünce hani dedik ki bari ferah bir yer olsun. Ve dolayısıyla bu balkonu böyle rahat edebileceğimiz şekilde dekore ettik. Şimdi neler yaptık? Daha öncesinde ben hemen hızlıca başlayayım. Daha öncesinde şu an üzerinde oturduğumuz, buna artık divan mı dersiniz, ne derseniz. Bunu ilk zaten yaptığım şeylerden biriydi. Ben böyle köşeleri çok seviyorum. İşte burada oturup kitap okumayı, tableti karıştırmayı, nefes almayı çok seviyorum. Paletleri biliyorsunuz çok ekonomik oluyor, ahşap paletler. Şimdi ev içinde Euro palet gibi fiyatı daha 30 liraların üzerine çıkan versiyonları var. Onları ben kendi evimde de kullanıyorum orta sehpa olarak. Çok iyi oluyor ama böyle balkon gibi bir yerde kullanmak için ben mesela 10 liralık bir böyle gayet temiz, çok zarar görmemiş paletler satın aldım ve bunları beyaz yağlı boyayla böyle biraz kötü bir şekilde boyadım. Yani kötü bir şekilde derken eskitme görüntüsü elde etmek için yapıyorum bunu. Boyayı tam olarak böyle kapatmak amacıyla değil, Biraz böyle gelişigüzel sürüp aralarda da bezle siliyorum. Şimdi ben bunu yaptığım zaman daha önce de bir videoda paylaşmıştım. İşte eskitme öyle olmaz, işte o öyle yapılmaz diyenler oluyor. Zaten bu benim kendi tekniğim. Burada önemli olan sonucun sizi memnun etmesi. Yani bu sonuç beni memnun ediyor. Dolayısıyla benim gibi böyle pratik bir şeyler yapmak isteyenlerle de paylaşıyorum. Gayet memnunum. 3-4 senedir kullanıyorum ben bunu. Bu iki paleti ben üst üste koydum. Üzerine aynı boyutta bir minder yaptırdım. Bu arkamda gördüğünüz bu minderleri de hazır aldım ve bunlar böyle kırpıklardan yapılmış minderler, yastıklar. O yüzden çok uygundu fiyat. Çok ucuz almıştım. 10 lira gibi bir şeydi fiyatları. Şimdi burada otururken benim alçak bir sehpaya öyle bir şeye ihtiyacım oluyor. Bu sene ben IKEA indiriminden 10 liraya bir duvar rafı almıştım. Yani dedim ki bir şey yaparım ben bununla çünkü fiyatı çok uygun. Şimdi o duvar rafına 4 tane tekerlek taktım. Koçtaş'ta bulabiliyorsunuz o tekerlekleri. Ama daha uygun fiyatlı olsun derseniz hırdavatçıları ya da mesela İzmir'de Kemeraltı'nı gezmenizi öneririm. Bu tekerlekler hem o rafın biraz yükselmesini sağladı hem de yerle temasını kesti tabii. Temizlerken falan çok pratik oluyor. Bunu bu şekle getirdim. Bunu balkonda kullanacağım. Kışın içeriye alırım büyük ihtimalle. Daha sonra orada gördüğünüz toprak saksılar var. O saksılar her yerde satılıyor. Onları böyle havlu kenarı denilen el işi dantellerle böyle silikonlayarak süsledim sadece. Böyle çok bohem ve sade bir görüntü verdi. Bu zaten evlerde genelde vardır. Ben de kendim yapmadım ama işte annemden bana kalan parçalar bunlar. Onları böyle değerlendirmeyi daha çok seviyorum ben. Onun dışında taş boyama yaptım. Şimdi taş boyamanın tabii bir sürü yöntemi var. Çok detaylı versiyonları var. Benim yaptığım çok minimalist ve sade. Herkesin yapabileceği bir versiyon aslında. Böyle ben denize gittiğimde deniz kabuğu ve taşları mutlaka toplarım, özellikle güzelse. Koyu renk taşları beyaz kalemle, beyaz taşları da açık renk taşları da çıkmayan marker bir kalemle süsledim ve üzerlerine basit kelimeler, sloganlar, işte gene böyle kolay yapılabilecek semboller çizdim aslında ve ben bu halini çok daha fazla sevdim diyebilirim. Hem çok kullanışlı hem çok böyle minimalist, güzel bir görüntüsü var. Ben bu halini seviyorum.
Gene bu sene ilk defa denediğim şeylerden biri mumluklar. Deniz kabuğu mumluklar ama bunlar. Bunları çok görmüş olmalısınız çünkü çok fazla yerde var. Ben hiç denememiştim ama görüntüsünü seviyordum. Dedim bu sene yapayım balkonda kullanmak için. Bunun için sadece tea light'ları, her yerde satılan tea light'ları tavaya koydum. Ve orada erittim onları. Yalnız işte tavaya biraz döküldü benimkiler. Eğer hani temizleniyor ama sizin için problemse alüminyum folyoyu bir şey serebilirsiniz altına. Onları erittim. Deniz kabuklarını aldım. Fitillerini çıkarıp mumların önce onları yerleştirdim. Üzerine de mumları döktüm. Zaten 3-4 dakika içinde kuruyor ve bu hale alıyor. Gerçekten çok güzel. Ben görüntüsünü çok sevdim. Yapımı da çok kolay. Herkes yapabilir. Dediğim gibi böyle odada falan da çok güzel görünür yani. Tam yazlık bir kafada bir şey. Bu arkamda gördüğünüz ışıkları eğer alışveriş videomu izlediyseniz görmüş olmanız lazım. Primark'tan almıştım bunları. Bunlar solar enerjiyle çalışıyor. Şu an güneş olduğu için yakmadım. Zaten göremezsiniz. Ama böyle renkli ışıklar, aydınlatmalar, işte mum ışıkları falan balkonda zaten muhteşem görünüyor. Ben asla ışık yakmayan insanlardanım balkonda. Balkonu loş seviyorum. Dolayısıyla böyle bir sürü işte mumlar, ışıklarla aydınlatmak çok hoşuma gidiyor benim. Başka ne yaptım? Bu sene ilk defa bir buzlu cam denemesi yaptım ama hoşuma gitmedi aslında sonuç. Gene de sizinle paylaşmak istedim eğer benim gibi gördüyseniz de denemediyseniz diye. Tutkalla akrilik boyayı karıştırıyorsunuz ve cam yüzeye uyguluyorsunuz. İşte Pinterest'te çok başarılı görünüyordu sonuçlar ama benimki çok başarılı olmadı. Yani aslında ben çok beğenmedim ama her türlü böyle açık havada kullanılabilecek bir hali var. Bunun daha düzgün ve tam buzlu cam görünümünü isterseniz hazır satılan sprey boyalar var. Onlardan almanızı tavsiye ederim. Onlar tam istediğiniz sonucu verir. Köşede bir aloe veram var ama plastik bir saksıda. Plastik saksılar hiç güzel görünmüyor bildiğiniz gibi. Bunu kapatmak için daha önce yaptığım bir craft torba vardı. Kanalda bulabilirsiniz. Kartlara ekliyorum zaten. Onunla ben saksıyı kapatmayı tercih ettim. En çok bilinen yöntemlerden biri halatla sarmaktır biliyorsunuz. Ben onu daha önceki senelerde yapmıştım. Ama o çok kirleniyor ve onu değiştirmek gerekiyor bir süre sonra. Öyle bir sıkıntısı var. O yüzden bu kağıtlar çok pratik. İşte bozulunca, kirlenince de hemen atıp yenisini yapabilirsiniz. Çünkü çok ekonomik bir şey.
Burada benim için özel olan bir parça var. Yani aslında çok basit bir şey. Bu eski kola şişelerinden yapılmış, böyle yani daha doğrusu iplerle bağlanmış bir vazo gibi bir şey bu. Bu benim ilk yaptığım kendin yap projelerden biri aslında. Bu şişeleri ben ilk gördüğümde Migros'ta satılıyordu o dönem. Dedim ki ben mutlaka alayım bunları. Her zaman bulabileceğim bir şey değil. O zaman aldım, sakladım. Sonra da dedim ki bunları ne yapsam? İşte birbirine bağladım. Aralarına deniz kabukları taktım ve balkonuma astım. Böylece hem böyle benim gördüğüm güzel bir aksesuar haline geldi. Hem de aslında içerlerine tek tek işte çiçekler koyduğunuzda güzel de bir vazo oluyor. Bunu şeyden anlatıyorum. İşte bana hep diyorsunuz ki işte o çok zor, işte bunu nasıl yapıyorsun, işte çok yeteneklisin falan. Bu aslında gelişimle alakalı bir şey. Yani benim de ilk yaptığım şey böyle çok basit. Herkesin zaten hani bir şeyleri düğümleyebilirsiniz birbirine. Ben de böyle başladım ama bu zamanla gelişiyor ve ilginiz de varsa sonra zaten artık kendinize meydan okumaya başlıyorsunuz. Yani şunu da yapayım, bunu da yapayım diye gelişen bir şey. O yüzden ilk yaptığınız şeylerin basit olmasını tercih edin ki sonuç hoşunuza gitsin, siz de mutlu olun. O yüzden söylüyorum bunu. Başka ne var şimdi unutmayayım bir şey anlatmayı. Balkonumda bir tane sandalye var. Bu çok eski bir sandalye. Dolayısıyla yüzü çok ağarmış durumda ama böyle kılıfı değişebilecek şeylerden değil bu. Metal ayaklı sandalyelerden. Bunu ben kullanmak için tek bir şey yapıyorum. Gittim işte böyle ekose kumaşlı beğendiğim bir kumaş aldım. Daha doğrusu bu hatta masa örtüsü büyük ihtimalle. Bu masa örtüsünü sadece yanlardan bağlayarak sandalyenin üzerini kaplamış oldum. Zaten balkonda böyle salaş görünmesi çok daha güzel bence. Bunu da bu şekilde kullanmaya devam ediyorum. Balkonla ilgili önerebileceğim bir şey daha var. Driftwood. Driftwood zaten balkonda, bahçede aslında kendin yap alanında çok kullanılan bir şey. Benim de çok sevdiğim bir şey. Ne bu derseniz eğer bilmiyorsanız bu dalgaların ağaçları vura vura getirdiği hali diyebilirim. Yani ağaç parçaları, denize düşen ağaç parçalarını işte dalgalar artık kıyıya vura vura yontuyor ve onlar böyle kendilerine göre bir şekil alıyor. Kabukları soyuluyor ve bazıları gerçekten heykel gibi oluyor. Ben Olimpos'tan ve Faselis'ten bunları topluyorum. Zamanında da toplamıştım daha doğrusu. Bunları toplamak için yalnız böyle ormanlık bir deniz kenarı olması gerekiyor ve dönemleri var sanırım ya da insanlar topluyor. Mesela Olimpos'ta kışın toplamıştım. Ve bunların bazıları mesela benim balkonumda var, işte bayağı böyle geyik başı gibi. Gerçekten heykel gibi. Ben çok seviyorum. Bunlarla böyle rüzgar gülleri yapabiliyorsunuz, çerçeveler yapabilirsiniz. Eğer ulaşabiliyorsanız, driftwood bulabiliyorsanız mutlaka toplayın. Çok güzel bir görüntüsü var. Tam bir deniz, tam bir marina havası. Gerçekten onu mutlaka değerlendirin, kaçırmayın yani. Bunun dışında umarım Bunun dışında işte minder, kilim gibi basit şeyleri renklendirmek için hem de daha balkonu canlandırmak için ben seviyorum, kullanıyorum zaman zaman. Gerçi biraz temizlemesi zor oluyor böyle çok fazla eşya olunca ama gene de işte renkli olması, daha sıcak bir görüntü vermesi açısından çok güzel. Bu arada mesela böyle çok basit işte kavanozları süsleyerek, sadece dantellerle, işte böyle halatlarla süsleyerek mumluklar yapabilirsiniz ve dediğim gibi her yerde mum var. Mumlarla çok güzel bir hale getirebilirsiniz balkonunuzu. Sanırım her şeyi anlattım. Siz de eğer fikirleriniz varsa balkon dekorasyonuyla, bahçe dekorasyonuyla ilgili lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Bu arada beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Hangi fikirleri beğendiniz? Onu da lütfen benimle paylaşın. Sonuna geldik. Bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir kendin yap projede tekrar görüşeceğiz.